Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün hep birlikte hastanedeyiz. Birini bekliyoruz ve Şirin Kardeşler Beniküba olarak biz saklambaç oynayacağız. Çeşitli oyunlar oynayacağız ve bunu da size göstermek istedik. Hazır mıyız çocuklar?
Evet.
Evet, Beyza'nın mükemmel taklası da var arada. <laughs> Evet arkadaşlar. Şimdi kime bu olsun? Ben o piti piti yapacağım. Herkes yerinde kalsın. O piti piti, karamela sepeti, terazi lastik, jimnastik. Biz size geldik, bitlendik. Hamama gittik, temizlendik. Dik dik dik. Annemin çorabını dik. Dersimiz matematik. Bizim öğretmen otomatik. Bayram sen ebesin. Evet arkadaşlar, herkes 30'a kadar sayacağız. Ve Bayram say. Şu ağaca geç. Şu ağaca. Geç. Geç o ağaca. Heh.
Sınırımız bizim şu yeşil arabanın yanındaki.
Ya neyse, sınırları boş verin. Hadi Bayram 3, 2, 1 başla saymaya.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 20, 21, 22, 23, 24.
Evet arkadaşlar, Kübra bakın şurada. Ne oldu?
Hatta benim yerimi gördü.
Ama Bayram öyle yapılmaz ki ablam. Arkadaşlar tekrardan sayıyor. Herkes tekrardan saklanıyor.
13, 14, 15, 16, 17, 27, 28, 23, 25, 26, 27, 28, 29, 35, 36, 37, 38,
Tamam ablam, saydın.
Zaten ben ebe.
Evet, bul bakalım hadi. Evet arkadaşlar, Bayram şu an buluyor. Evet. O sobeleme anı. Ve sobelendi. Bayram tekrar ebesin ama biz Bayram'ı tekrar ebe yapmak istemedik ve hadi tekrar o piti piti yapıyoruz ama bu sefer daha kısası. Geçin bakalım sıraya. Evet. O dur o piti piti, karamela sepeti, terazi, lastik, jimnastik. Biz size geldik, bitlendik. Hamama gittik, temizlendik. Dik dik dik. Annemin çorabını dik. Neyse bu kadar yeter. Beyza sen ebesin abla. Evet arkadaşlar, ikinci roundumuzda Beyza ebe. Hadi bakalım. Say Beyza. Başla.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 29, 30.
<laughs>
Benim arkam sağım solum
Beyza saymayı bitirdi. Bakalım onları bulabilecek mi?
Bir tane birisini gördüm. Kime diyor?
Hani kimin gölgesini gördü?
Bir anlamadım.
Hani bakalım neredeymiş o Kübra abla?
Bizim arabanın arkasında.
Evet arkadaşlar, arabamızı da gösterelim.
Bir araba. Boşuna ben.
Aa, Kübra kaçıyor kaçıyor kaçıyor. Evet, kıl payı kaçırdı Kübra sobelemeyi ve Beyza söyledi. Beyza nasıl hissediyorsun?
Çok iyi.
Hadi bakalım şimdi diğer kişiyi bul. Kübüş, biraz da seninle röportaj yapalım. Nasıl hissediyorsun?
Ya kıl payı kaçırdım. Bir saniye daha ya.
<laughs> Neyse, başka sefere.
Koş Bayram!
Koşuyor koşuyor koşuyor.
Hadi sayıyorum. Ama siz hızlı koşuyorsunuz.
Tamam, bir şey olmaz. Hadi ben hızlı.
Arkadaşlar durdurun çabuk.
Pardon arkadaşlar. <laughs> Evet, başlayalım. Say Kübra.
Arkadaşlar yine durduk.
Başla Kübra.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29,
Beyza şurada, bakın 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 bakın. Bayram nerede? Beyza bir yere gidiyor. Bakın bakın bakın. Bayram bizim arabanın arkasında. Bakın gidiyor şimdi o da. Beyza nereye gidiyor? Nereye gidiyor? Bakın tam şurada.
Önüm arkam sağım solum sobe.
Şurada.
Saklanmayan ebe.
Evet. Gerçekten görünmüyor Beyza şu an. Aa, Bayram orada bakın. Ara bakalım Kübra, bulabilecek misin?
Bayram!
Evet, sobele sobele.
Beyza! Sobe!
Of ya.
Sobe!
İkisini de gördü.
Hayır.
Kime be?
İlk başta Bayram'ı gördüm ama ilk başta Beyza'yı sobeledim.
Şimdi şöyle yapıyoruz. Artık saklambaç yeter bu kadar. Ve sıra neydi?
Kovalamaca. Evet.
Evet, hadi geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi de yakalamacı oynuyoruz. Ve bir sayımımızı yaptık. Kübra ebe. Ve 3, ben 3 deyince başlayacak, tamam mı? Burada arabaların oraya gitmek yok kesinlikle. No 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 no.
Sınırımız çok uzak olmasın.
Evet, zaten şu bank var ya, o banka kadar gidebiliriz en fazla. Bir saniye.
Çok uzun değil mi?
Nerede o bank? Bakın şurada. O banka kadar gidebiliriz en fazla.
Bir de şu ağaca.
Öyle olacak.
Ben de evleneyim.
Ya da bu banka. O banka. Hayır, çimlerin her yerine gidebiliriz.
Ben de evleneyim.
Bayram yapma ablacığım. 1, 2, 3 başla.
Ben hiç kovalamıyorum.
<laughs> Evet, şimdi Beyza abi arkadaşlar. Yakala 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 yakala.
Beyza.
Evet. Bayram kaç kaç kaç.
Beyza tamam gel artık.
Evet evet evet. Şimdi ikinci şey. Kübüş kaçtı. Beyza yakalayamadı.
Bayram!
Evet Bayram Bayram kıl payı, hadi bakalım. Kaç Bayram.
Koş Bayram koş.
Hadi Bayram.
Daha hızlı koş.
<laughs>
Dur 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 dur. Bayram sen misin? Çarptı o yüzden sayılmıyor.
Ay arkadaşlar küçük bir sorun. Arkadaşlar devam ediyoruz. 3, 2, 1 devam.
Bayram!
<laughs> Arkadaşlar Beyza'nın halini gördünüz mü?
Bayram ebe, bayram ebe. Düşmek de çok güzel ya. Çünkü çocuk.
Hadi Beyza. Tüh be. Aa, devam ediyorlar. Dur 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 dur. Aa, Beyza geri döndü. Kübüş oraya gitti. Bakın Kübüş şurada.
Eyvah! Bayram koş!
Geliyor geliyor geliyor. Kaç Bayram. <laughs> Evet arkadaşlar. Şimdilik biz yakalamacayı da bu kadar kestik ve sıra yeni oyunumuzda. Arkadaşlar şimdi koşu yarışı yapacağız. Ve birinci olana ben çantamdan bir ödül vereceğim. Evet, bu sefer ödüllü bir yarışma. Tamam mı?
Tamam da sınırlar.
Sınırları belirliyoruz. Şimdi şu ağaçtan başlayacaksınız. Şu ağaçtan, şu ağacın hizasından başlayacaksınız. Geç hadi Bayram. Sonra o bank var ya bank, şuradaki bank bakın.
O çok uzak olur.
Şuradaki. Oradaki banka kadar koşacaksınız. O banka değip geri geleceksiniz.
O çok uzak olur.
Sonra bu ağaca değeceksiniz. İlk gelen kazanacak.
Tamam. Hey, ağacın çizgisi.
Evet, ağacın çizgisine geçelim. Hazır mısınız yarışmacılar?
Evet. Evet.
3. Bir saniye ben kenara çekileyim. 2, 1 ve başla. Evet, şu an Kübra en önde gidiyor. Beyza arkasında. Bayram geri döndü. Neyse biz onlara bakalım.
Ben de. Ben çok yoruldum.
Ama yarışmada yorulmak olmaz. Devam et, devam, devam. Devam. Evet, devam ediyorlar. Kübüş dokundu. Şimdi dokundu. Ve Kübüş geri dönüyor. Evet, evet, şu an Kübra ile Bayram kıyasıya bir mücadele yapıyor. Ve Kübra şu an birinci olarak gidiyor arkadaşlar.
Ben yapmayacağım.
Vay canına, Bayram'la Beyza pes etti. Kübra devam etsene, yarışın birincisi olmak istemez misin? Evet ve Kübra birinci oldu arkadaşlar.
Ama işte yarışın zorluğu oydu. Ve şimdi şöyle yapacağız arkadaşlar. Ödülümüz çantadan çıkaracağım. Çekin.
Ben çok susadım. Su verir misin?
Suyumuz da var çantamızda, merak etmeyin. Nasıl hissediyorsun Kübüş?
Ben açayım.
Birinci oldun.
Çok hızlı hissediyorum zaten, pes etmesi çok işime geldi.
Yapma! Evet arkadaşlar, çantamı karıştırıyorum.
Yani Bayram hile yapsa da zaten ondan hızlı koşacağımı bildiğim için.
Aa, içinde şeker olması lazım arkadaşlar. <gasps> Ha, oh varmış be. Ve arkadaşlar ödülümüz şeker.
Yani bu kadar yorulduğum şey bu küçücük şeker için miydi?
Ve birincilik ödülü ve teselli için size vereceğiz Beyza ile Bayram.
Şeker şeker verecek yani.
Su verebilir misin?
Vereceğim bir saniye.
Ben şeker istiyorum.
Evet, bu senin teselli şekerin. Tebrikler, yine de iyi yarıştın.
O zaman benim koşmama gerek yokmuş. Teselli olarak verecekse yani neden bu koşuyor ki?
<laughs> Evet Bayramcığım, bu da senin teselli şekerin. Dur, sana başka türlü vereceğim. Sen daha tatlısın. Yap şöyle. Dur. Hadi. Al bakalım.
Bana neden öyle yapmadan? Bana su, bana su, bana su lütfen.
<laughs> Tamam, al su.
Nerede su?
Evet, tamam, hepiniz içeceksiniz. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. <clears throat> Biz bir yerlerde mesela hastanede beklerken neler yapabileceğinizi size göstermiş olduk. Ayrıca kendimiz de eğlendik. Biz oyunumuzu oynamaya, siz de videoyu izlemeye devam edin. Ve <clears throat> kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videomuzu beğenip zile basın lütfen. Ve hoşça kalın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.